Merhaba arkadaşlar. Bugün biz balık videosu çekiyoruz. Balıklarım var yine. İşte bu balık ilacı. İki gün dökün. İki gün dökeceksiniz. Bu yeme. İşte bu yeme. İçinde bir sürü var. Sıra balık tanıtımımızda. Bebiş, bebişler. Böyle bir balıklarım var. Şurada da renk toplar, renk taşlar var. Böyle çok güzel. Bu da bezan taşı, şöyle takarım. Öyle bir şey. Döberhanur. Bakımımızı hatırlamıyorsunuz. İşte bu. Da. Videosunu da çekmiştim. Benim odam böyle bir şey. Ev yatağı, ev yatak, katlı. Burada balkonum. Arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.